B M C Power olarak burada iki motor ürünümüzü sergiliyoruz. Onlardan birincisi e, Azra dediğimiz altı yüz beygirlik. İkincisi de T T Z olarak adlandırdığımız e, dört yüz beygirlik motorumuzu burada sergiliyoruz. Şirketimiz olarak e, bunların dışında e, iki tane daha büyük projemiz var. Onlarla ilgili de bilgi vereceğim. Burada gördüğümüz T T Z A e, taktik tekerlekli zırhlı araç e, motorundan gelen e, ismi. Motorumuz bu dört yüz beygirlik motorumuz. E, şu anda e, bütün kabul testleri tamamlanmış motor olarak e, kabulü tamamlanmış, e, araca entegre edilmiş, e, B M C tarafından üretilen Vuran aracında şu anda e, uygulanmış ve denemeleri yapılıyor. E, bu yıl sonunda e, seri üretimine başlayacağız ve yıl başında da iki bin yirmi üç başında da e, yüze yakın e, motoru üretip e, Vuran araçlarımıza entegre edeceğiz. E, dört yüz beygirlik motorumuz. Tabii bunun farklı uygulamaları, kirpi aracına veya farklı zırhlı araçlara uygulamaları da e, olabilecek. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. E, burada gördüğünüz Azra motorumuz. Bu altı yüz beygirlik bir motor. E, gene zırhlı araçlarımızda, askeri araçlarımızda kullanılmak üzere güç yoğunluğu daha yüksek bir motor. E, bu şirketimizin ilk geliştirme çalışmalarına başladığı e, motorumuz. Oldu, olgunluk seviyesi oldukça yüksek. E, bunu tank taşıyıcı araçlarda ve farklı zırhlı platformlarda, askeri platformlarda kullanmak üzere geliştirdik. E, bu da ikinci bir ürünümüz burada sergilediğimiz. Burada sergilediğimiz motorlar dışında bin beygir ve bin beş yüz beygir olmak üzere iki farklı tip motorumuz daha var güç grubu olarak. Motor ve transmisyon olarak e, beraber geliştiriyoruz. Hem motoru hem transmisyonu. E, bunlar tamamen kendi özgün tasarımlarımız, bütün ürünlerimiz. E, bin beygirlik e, motorumuz e, fırtına ve benzeri muadil ve yeni tip zırhlı araçlar üzere e, öngörülmüş ve geliştirme çalışmaları başlamış güç grubumuz. Bu güç grubumuzun şu anda yoğun olarak e, fırtına sistemine entegrasyon üzerinde çalışıyoruz. E, bin beş yüz beygir motorumuz bizim en önemli projelerimizden birisi. E, ülkemizin de dört gözle beklediği Altay tankımıza inşallah e, entegre edeceğimiz motorumuz. E, bunun da geliştirme çalışmaları yoğun olarak e, devam ediyor. Gene burada da transmisyon ve motor olarak e, komple paket güç grubu olarak e, teslimatımız olacak e, sistemlere. E, bu dört projemiz şu anda devam ediyor ama e, yeni dönem, yeni teknolojiler, e, şirketimizi daha ileriye taşımak e, anlamında da e, farklı e, konularda çalışıyoruz. Bunlardan birisi de e, denizcilik sektöründeki ihtiyaçlara yönelik e, bir takım projelerimiz var. Onların üzerinde çalışmalara başladık. E, bir diğer konu tabii yeni nesil araçlar, zırh, e, hibrit araçlar ve elektrikli araçlar konusunda e, şirket olarak ne yapabiliriz? O konularda da çalışmalarımız sürüyor. E, işin e, özetinde aslında biz e, bir mühendislik şirketiyiz. iki yüz seksen civarında personelimiz var. E, bunların iki yüze yakını e, mühendis personelimizden oluşuyor. E, ve ağırlıklı olarak e, motor, transmisyon, tasarım konuları şu andaki e, iş yoğunluğumuzu oluşturuyor. Ben teşekkür ediyorum.